Merhaba arkadaşlar. Final Fight'tan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Bay Area yani kızgın adamın yerindeyiz. Kızgın adamın mekanı. Burası gerçekten bayağı bir uzun. Bayağı da bir zor. Bakalım ne yapacağım. Gerçi manzaram da güzel aslında. Deniz meniz var. Ay ışığı falan, romantik bir ortam. Ama kurtaracağımız kızın benimle bilgisi yok. Ben niye kendimi yoruyorum onu anlamadım. Acaba para mı alıyorum el altından? Bilmiyorum. Bakalım. Şu an çok acımasız bir şekilde ilerliyorum. Şşt, sakin, sakin. Abi Cody'nin özelliği bak, yumrukla her şeyi hallediyoruz ya. 30 kişi de çıksa yumruğumunu hiçbir şey yapamıyor. Lan bana vuracaksın ha. Evet, toplanın. Gelin yumruğun önüne. Yumruğumun önüne gelin. Gelin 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 gelin. Ne güzel ya, ben yumruk sallıyorum hepsi önüme geliyor. Şunlar dayak yemiyor. Bunlar beni sinir ediyor. Dur sana ben şimdi tıngıla fıstık taktiğini yapacağım. Evet, bu kadar. Gene içi boş telefon kulübeleri. Bunu da çözemedim, acaba ne iş? İnsan içi boş telefon kulübesi ne yapacak? Niye koymuş bir de oraya? Bir de parkın ortasına koymuş yani. Abi şu Muramusa'yı alacağım ama şimdi değil. Bir dakika. Şunların hepsini bir öldüreyim. Tamam şimdi evet. Burayı hatırlıyorum. Şu köpek havlıyor durmadan olduğu yerde sabit. Git oğlum git, ezileceksin. Gitmiyor. Burada hep şişkolar geliyordu. Kafacılar herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Aa! Biliyorum. Hiç unutmamışım ya. Aa, bir durun ya. Bir he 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 he. Tamam anladım. He he. Muramusa olmazsa var ya bunlar uğraştırır beni ya. Evet, 2'de 2. Sen de öl bakayım. Evet, şimdi 4 tane birden gelecek yanlış hatırlamıyorsam. Kaçırdım. Lan. Çünkü burada ölmemem lazım. Bir sürü enerji var bunları geçtikten sonra dedim ama düştüm ya. Gerçekten çok moralim bozuldu şu an. Neyse sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Jeton bol nasılsa. Şuraya baksana ya. Bu kadar enerjiyi kaybettik. Neyse yavaş yavaş gidelim bari. Gelen kimse yok. Ne yapacağız? Mecbur alacağız. Bu yiyecekleri sırtıma taşısam aslında çok güzel olacak ama. Allah, kimse gelmiyor. Alalım ya. Gitmesin. Bari puan alalım. Şunun üstüne de çıkalım. Kim var kim yok. Merhaba. Merhaba. Bir tane de sol tarafta bak, gördüm. Enerjiye bakar mısın ya bunun?
Allah, yanlışlık yaptım. Neyse, sıkıntı yok. Tamam, sakin. Şu yavaş yavaş gideyim de şu varilleri de kırayım. Onların içinde çünkü bayağı şeyler var. Ananas da geldi. Çok iyi ya. O neymiş? 10 sent. 10 sent mi dolar mı? Anlamadım ki. 10 yazısı yazıyor ama. Sen de onu patlat. Ulan niye patlatmadı onu? Neyse tamam. Burada variller geliyor diye biliyordum ama dur bakalım. Aynen. Bir daha gel. Gel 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 gel. Kaçırmamak lazım. Sağ taraftaki varilleri anladım da sol taraftaki varilleri ne ara getirdiler? Ne ara attılar oradan hiç anlamadım. Arkadaş yalnız yer var ya, süper ya, her şey var. Neymiş bu, kaç dolar? Dolar işareti var ama para yazmıyor. Tamam, alacağım. Ananas yiyelim, biraz da üzüm yiyelim. Ha, yerde pizza var. Bu ne acaba, makarna mı? İçkim de var, tatlım da var. Ne arasam var. Bir dakika kızlar. Kızlar bir dakika, yemek tarifi yapacağım ya. Aha, ikisini de birden aldım. Almamam lazımdı ama neyse. Tamam, gidiyorum gidiyorum, bir saniye. Bayağı bir gideyim bari. Az daha gideyim. Şu kızın yaptığı harekete bakar mısın ya? Nasıl, güzel mi? Hoşuna gitti mi? Ulan enerjiler de gitti ya. Bu nasıl bir uçan tekme attı? Allah'tan jeton bedava ya. Yoksa var ya cinnet geçirdim. O hangisiydi acaba? O öldü mü acaba bilmiyorum ki. Hepsi birbirine benziyor. Hepsi klonlanmış, tek yerden çıkmış gibi ya. Neyse. Evet, tuvalette sıçıyor lan adamı, rahat bırakalım bir ya. Yalnız bu köpek her yerde var ya, bu ne iş? Demin ileride de şimdi burada. Acaba yer sabitte biz mi hareket ediyoruz? Adamları tuvalette de rahat bırakmıyorum ama bu tuvalet bayağı bir hasar görmüş ya. Gel bakayım. Onu niye yaptı bu? Aa, sinsiler geliyor. 3, 6, 7.
Bu adamlar çok tehlikeli ya. Ama sopaya karşı bir şey yapamıyorlar. Yumruk olsa vuramazdım. Bir sana, bir sana, bir sana, bir sana. Ne güzel ya, hepsini öldürüyorum. Rekor bende. Puan rekoru bende. 1.112.565. Çok iyiyim ya. Tabi jeton bol olunca böyle oluyor. Yaklaşma, yaklaşma. Yani o bir tane vurmayı anlamıyorum ki ya. Konsantre mi bozdum? Bak bir sürü adam dövüyordum ben burada. Yürüyün arkaya. Hepiniz arkaya. Bu adam niye ölmedi ya? Şu eti alayım ya. Kızarmış tavuk. Tabağıyla beraber yiyorum. O kadar ki açım ya. Gerçekten bayağı bir acıkmışım ya. Şunları alayım. Evet. Bir sopayla 3-5 kişi. Oo, bıçakçılar. Yok, bıçakçı değildi bunlar. Pardon. Onların kardeşiydi. Şunun üstüne bir çıkayım. Yanın! Oo! Öldüm herhalde gene ya. Bu alevli bir yer vardı. Orada da böyle yapıyorduk ayar. Burada yanmıyorduk ama o ayarı bulamadım ki orada zaten. Bulsaydım burada da yapacaktım. Git bakayım. Abi adam kendi ateşiyle ölüyor ya. Bu kadar mı sakar? Bu neymiş? Öbürü dolar da bunu anlamadım. Bu ne acaba? Bu da Türk parası herhalde. Ha, yenmiş. Ha. Evet, burası çok sakat bir yer. Aa, bu köpek gene burada ya. Bu köpekten korkmaya başladım. Acaba liderleri mi? Komut veriyor galiba. Burada piçekçiler geliyor durmadan. Gel gel. Gel bak buradayım, gel. Oo, <laughs> oo. Lan niye düşürdün orayı? Bana bir bıçak verin bakayım. Ben de eskiden bıçakçıydım. Bir bıçak. Dur. Ölmemem lazım. Lan! Şşt! Lan o eti almadan ölürsem var ya sizi. Etraf kan gölüne döndü ya. Lan! Abi böyle çok kötü oldu ya. Ortada sıkıştırdılar beni şu an. İşte joystick veya kol olsaydı ben size sorardım ama bir dahakine alacağım inşallah. Bakalım. Yerde bir sürü bıçak var. Hepsini atayım suratlarına. Gel bakayım. Gel bakayım. Evet. Al sana bıçak. Al al al. Al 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 al.
Daha öldüremezsiniz ya. Ama dur şöyle tek tek atayım bakayım. Bıçaklanmak nasıl bir duygu? Nasıl, güzel mi? Şu an karnım çok aç. Oo. Çok iyi. Bu bölümün bir özelliği var. Bütün karakterler hepsi toplu geliyor. Ama sıkıntı yok. Ben her türlü hallediyorum. Abi Cody ya, adamın duruşu yeter. Şu et gitmesin sakın ha. O eti almadan gidersek var ya deminki gibi. Seni dinamitle patlatırım. Ben kendim patlatırım. Mahsus dinamiti patlatırım. Bak yaparım. Vaa! Ulan var ya. Ekmek arası var. Sandviç içinde ne var acaba? Çok merak ediyorum. Evet. Şu özgürlük kulesi herhalde. Şu altındaki ışık ne? Direkt oradan ışık vuruyor ama. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Hadi kalkan yap, koruma yap, bir şeyler yap. Evet, geldim sonunda. Kızgın adama geldim. <coughs> Merhaba abi. Adamın adı da bir tuhaf yani, Abigal. Şimdi birazdan kızacak zaten de. Sıkıntı yok, her türlü hallederiz yani. Cody bu. Ulan. Aha kızdı. Öldüm, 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 öldüm. Hemen jeton atmam lazım, hemen. Cody'yi alacağım. Veya da Hagar alayım ya. Hagar'ı mı alayım? Hagar alayım. Tam Abigal'e karşı. Nasıl? He? Nasıl? Nasıl? Gel bakayım. O da bana yaptı. Çok büyük hata yaptım. Gel buraya. Gel buraya. Öldüm. Arkadaş gelir misin lütfen? Kafa atacağım sana çünkü. Wow. Ben bu adamı niye aldım ya? Tamam, kızın babası olabilir ama adamlar beni tekme tokat dövüyor ya. Şuraya bak ya. Allah'tan tekmeyi vurdu, yoksa ölmüştüm. Son kez yakalayayım seni, son kez. Neyse Cody'yi alayım, böyle olmayacak ya. Geri git ya, geri git. Abi gel ya. Geber.
Bugünlük de bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Son bölüm yani Uptov bölümünü de çekeceğim. Bakalım son bölümde ne oluyor? Kızımızı kurtarabiliyoruz mu? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.